A, U,
Bir daha.
A, U,
Aferin. Hı. Geldik buraya Burcu. Bak bunlar değişik. Değil mi? Heh.
U,
Aferin. Bir daha, bir daha.
U,
Hmm.
U, T,
Hı, güzel.
K,
Heh. Aferin Burcu'ya. Heh. Kim yapıyor bunu Burcu? Kim yapıyor?
Çocuklar.
Çocuklar. Sen hiç hastaneye gittin mi Burcu?
E.
Gittin mi? Hastanede böyle resim gördün mü?
Hmm.
Böyle bir tane kadın böyle yapmış gördün mü? Gördün mü? Kim o kadın? Hemşire.
Hemşire.
Heh, yaz. Hı.
Ya,
Neydi bu?
ya,
Hayır.
A, K, A,
Hayır. Ben söylüyorum. G.
K, T, K,
G. G. Heh. Evet, şimdi geliyoruz buraya Burcu. İki tane var bak.
R, R, E,
İkisini birden söylüyoruz.
K, R,
R. Heh.
Ya, Ya, U, U,
Ya. Yu. Aferin.
Ta,
Bir daha.
Sa,
Aferin.
Mi. I. B.
B.
Mi.
B.
B.
Heh. Bunu yazacağız.
Fa.
Bir daha.
Fa.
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 Aferin. Burcu. Bunu yanlış yazıyorsun şunu ya. Şunu düzelt. Şunu, şunu, şunu. Böyle mi yazıyorsun sen bunu? He? Ver bakayım kalemi. Bak. Çizgisi aşağıya kayacak böyle. Oldu mu kızım? Tamam mı?
Tamam.
Bu çizgi aşağıya gidiyor.
Tamam.
Burada da bunun gibi aynı. Bak bunun gibi. Bu da aşağıya. Tamam mı?
Tamam.
Ha bu da. Bunu da düzeltelim. Bunun da çizgisi aşağıya gidecek. Bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Heh. Bak buradan doğru yapmışsın. Bu doğru. Ver buraya. Koy onu da buraya koy. Heh, şuraya koy. Evet Burcu. Buraları okuyacağız, tamam mı?
U, uf, uf.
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 Ne olmuş?
Yara olmuş.
Yara olmuş değil mi? Düşmüş. Yara olmuş. Ne diyor?
Uf, uf.
Uf. Heh.
Fa. Fu, fu.
Kaynamış su. Değil mi? Şurayı okuyacağız mı?
Fu.
Fokur, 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 fokur.
Fu. Çapur, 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 çapur.
Heh. Su kaynıyor. Çay olacak. Değil mi?
Ça, e.
Çay, çay. Çay, evet. Heh.
Şu.
Şıkır, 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 şıkır. Heh.
D. I. K.
Ga, evet, evet.
K.
Inga.
K.
Ne yapıyor bu bebek bu? Bebek ne yapıyor?
Ne?
Ağlıyor, ağlıyor.
Ağlıyor.
Ağlıyor ya. İnga, inga diye ağlıyor.
Karnı.
Değil mi? Evet, karnı acıkmış değil mi? <laughs>